Peki o zaman davet edelim. Nurettin Bey geliyor efendim.
Nurettin.
Kabul etmezsin diye Nurettin diye çağırdım.
Evet, Nurettin. Evet, Nurullah'ın göbek adı Nurettin'miş.
Nurettin.
İşte aşk böyle bir şey. Gidersin, gelirsin, unutamazsın.
Israr edersin. Şansını zorlarsın.
Olmuyor. Öyle abla, konuşuyorum yani.
Hepsi mübah aşkta.
Nutkum tutuldu şu anda.
Ben sana nasıl geldim biliyor musun? Sadece onu söyleyeyim. Telefonum, numaram, hattım, her şeyim bundan sonra elinde olacak. Senin hakimiyetinde olacağım. Öyle başlayacağım yola. Bunu da bunu da Solmaz kararından sonra vereceğim sana. Şimdi buraya koyuyorum.
Hayırdır inşallah. Nedir acaba?
Neymiş o?
Boş ver.
Kararından sonra verecek. Sen bir e, ne hissettin?
Ne?
Onlar da e,
Ben hemen söyleyeyim ne hissettiğimi. İlk gün geldi aklıma. Bu sefer bir değişiklik vardı, o bana talip çıktı. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, ne tuhaf hayat. Hayat çok tuhaf.
Harbiden unutamıyorum seni. Al yazmalım.
<laughs> Allah'ım sen büyüksün. Seda abla bu nasıl bir şey ya?
Niye öyle? Ailen de beni istiyor Solmaz artık, farkında mısın?
böyle.
Sinirlerim.
Harbiden üzmeye gelmedim seni bak. Bu, bu saatten sonra hep mutlu etmeye geldim yani.
Az önce Solmaz bu nasıl bir şey dedin ya, az önce güzel çok doğru bir şey söyledi. Dedi ki beni ağlattılar, ağlattılar, ağlattılar. Ben ayrılınca dedi kıymete bindim dedi.
Hep öyle oluyor zaten.
Heh.
Evet.
Bilmiyorum Seda abla.
Sen dün gece bizim yönetime, yapım ekibine ben artık taliplerimi görmek istiyorum deyince arkadaşlar da sana talip olmak isteyenleri başvuru sırasına göre listelemişler. Ve en başta Nurullah'ın ismi olduğu için yapacak bir şey yok.
Dedim doğru. Ama Nurullah'ın geleceğini hiç tahmin etmezdim.
Bunu düşünmen lazım. En başta onun ismi var.
Bilmiyorum. Bir moralim bozuk.
Tamam, hatalarım var. Hataları açacaksan çok hatalarım var. Aynı şeyleri ikimiz de yaptık. Ama ben gerçekten seni unutamıyorum. Ne yapsam unutamıyorum yani.
Bak Selvi Boylum al yazmalım müziği eşliğinde çocuk konuşuyor bak. Konuş çocuğum, konuş Nurullah.
Kadir İnanır.
Harbiden ilk gün gibi heyecanlıyım. Arkada ne yapacağız çıkamıyordum ya. Yani artık var ya hani titreyerek çıktım öyle söyleyeyim. Çünkü bu anı gerçekten bekliyordum yani. Bir de sen söylemişsin galiba yönetime Nurullah bana talip çıkacaksa kabul etmeyin falan filan diye. Allah razı olsun sizden ablacığım. Çıkardılar öyle.
Bu kadar üzüldükten sonra.
Ya herkesin her şey başına geliyor Solmaz.
Herkesin her şey başına gelir ama bu kadar da bir şeyler gelmez benim başıma. Ne bu böyle?
Ya sağlığımız yerinde. Yani sen dua et bize bir şey olmadı yani.
Ha.
Seni sevmek uykusuz gece gibi. Seni sevmek dalgasız deniz gibi. Seni sevmek yaz ortasında kar gibi. İşte böyle, işte böyle uzaksın bana. Seni sevmek yaz ortasında kar gibi.